Herkese selam arkadaşlar. yirmi Ekim iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün yine kamera önünde olamıyorum. Biliyorsunuz zaten taşınıyorum. O yüzden arkadaşlar şu an tam düzeni oturtamadım ama muhtemelen yarın çekeceğim videoda kamera karşısında olurum diye düşünüyorum. Bu son böyle bülten üzerinden videomuz olabilir. Yine sizler için iki maç seçtim ama sistemi oturtunca eskisi gibi yine beğendiğim, analizlediğim yedi sekiz maçı anlatıp kasa katlama kuponumu verip daha sonra kendi bir de ana kombinimi verip videolarımızı bu şekilde ilerleteceğiz. Şu an birazcık idare etmenizi rica ediyorum sizden. İki maç seçtim arkadaşlar. Barcelona Dinamo Kiev, Benfica Bayern Münih mücadeleleri. Şimdi sizlere Barcelona Dinamo Kiev mücadelesiyle başlayalım. Şöyle gruba baktığımız zaman Barcelona sanırım herhalde tarihin en kötü Şampiyonlar Ligi performansını sergiliyorlardır. İki mücadelede gol atamadılar. Puan alamadılar. Hem gol atamayıp hem de puan alamadılar arkadaşlar. İki mücadelede iki mağlubiyet, hiç gol atamayıp kalelerinde tam altı gol gördüler iki mücadelede ve eksi altı avarajla sıfır puanla sonuncular, grupta tek puan alamayan takım. Dinamo Kiev ise üçüncü sırada iki mücadelede bir beraberlik bir mağlubiyeti var. Dinamo Kiev'de hiç gol atmayıp kalesinde beş gol görmüş durumda arkadaşlar. Eksi beş averajı bir puan var Barcelona'nın önünde. Birinci sırada Bayern Münih ikide iki yaptı altı puanla. İkinci sırada Benfica dört puanla arkadaşlar. Şimdi Barcelona için baktığımız zaman artık arkadaşlar bu tamam devam maçı sayılabilir diyebiliriz. Bu mücadelede puan kaybederse şimdi kötü olacaktır. Ama Barcelona için şöyle bir avantaj var arkadaşlar baktığımız zaman. Barcelona buradan bir üç puan alırsa Bayern Münih ile Benfica oynayacak. Benfica'nın işi zaten çok zor. Muhtemelen puan alamayacaktır. Bu yüzden Barcelona üç puan alıp en azından Benfica ile arasındaki puan farkını kapatıp diğer mücadelelerde en azından Benfica ve Dinamo Kiev'den puanlar toplayıp Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmek isteyecektir. Şöyle baktığımız zaman zaten arkadaşlar Barcelona'nın son form durumuna Levante'yi üç sıfır yendi. Şampiyonlar Ligi'nde Benfica'ya üç sıfır mağlup oldu. Atletico Madrid'e iki sıfır mağlup oldu ve son olarak Valencia'yı üç bir yendi. Bu mücadelede açıkçası güzel bir futbol oynadılar diyebiliriz. Yavaş yavaş toparlanıyorlar da diyebiliriz. Dinamo Kiev'e baktığımız zaman e, kötü durumda. Shakhtar'a üç sıfır yenildi. Daha sonra deplasmanda iki sıfır galip geldi. Bayern'e beş sıfır yenildi. Shakhtar'la berabere kaldı ve son olarak da e, Lviv'i dört bir mağlup etti. Yani açıkçası Dinamo Kiev gol de yiyen gol de atabilen bir takım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şöyle oranlara bir on altı Barcelona galibiyeti, dört yetmiş beraberlik, yedi altmış Dinamo Kiev galibiyetine oran açılmış arkadaşlar.
Şimdi bu mücadeleyi değerlendirecek olursak şu şekilde. Dinamo Kiev kadro kalitesi olarak düşük bir takım. Yani baktığımız zaman Barcelona denginde bir takım değil arkadaşlar açıkçası. Yani her ne kadar Barcelona da şu an çok iyi olmasa, Barcelona gibi olmasa da yine de sadece örnek veriyorum bir Depay bile Dinamo Kiev'in kadrosundan büyük bir takım ki Dinamo Kiev Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maçlarda da çok fazla bir varlık gösteremedi. Şöyle baktığımız zaman evinde Benfica'ya karşı bir direndi ama deplasmanda Bayern Münih'e hiç mücadele edemedi. Maçta İspanya'da Camp Nou'da Barcelona taraftarının önünde olacak arkadaşlar. Hani Ukrayna'da olsa belki bir ihtimal diyeceğim de ben bu mücadelede açıkçası Barcelona'nın galip gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden benim şöyle bu maçın tercihim arkadaşlar, Dinamo Kiev'in de nasıl desem gol atabileceğini düşünüyorum. Barcelona savunma anlamında zayıf. Ben iki bir gibi bir Barcelona galibiyeti bekliyorum. O yüzden benim bu maç için tercihim arkadaşlar bir elli orandan maç sonucu bir ve iki buçuk üst şeklinde Barcelona galibiyeti arkadaşlar. İkinci maçımız yine aynı gruptan Benfica Bayern Münih mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman puan durumuna, şimdi Benfica için çok önemli bir maç. Bayern Münih'ten hani puan almaları sürpriz gözüyle bakıyor. Eğer olur da buradan sürpriz bir puan alırlarsa Şampiyonlar Ligi'ndeki yollarına devam edebilmeleri için gerçekten çok önemli bir üç puan olur diyebiliriz. Bayern Münih'e baktığımız zaman kusursuz işleyen bir makine gibi devam ediyor. Ligde olsun, Şampiyonlar Ligi'nde olsun arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman sadece bir maçta Frankfurt'a yenildiler. Ondan sonra da ligin en iyi takımlarından, en az gol yiyen ve en çok gol atan takımlardan birisi olan Leverkusen'in deplasmanda kırk dakikada beş tane gol atıp beş bir mağlup ettiler arkadaşlar. Hani şu an Avrupa futbolunun zirvesi Bayern Münih diyebiliriz. Önünde hangi takım durabilir böyle bilemiyorum ki. Hani Frankfurt'a kaybetti ama hani o maçı kaybetse de bir şey olmazdı. Ama Şampiyonlar Ligi maçları önemli bir mücadele. O yüzden arkadaşlar ben Bayern Münih'in bu mücadelede çok fazla hata lüksünün olmadığını düşünüyorum. Şimdi Bayern Münih'te bakıldığı zaman Benfica dört puanda, Dinamo Kiev bir, Barcelona'nın sıfır puanı var. Dinamo Kiev ile Barcelona birbiriyle oynayacak. Hani Barcelona kazansa bile üç puanda olur. Bayern Münih de bu mücadeleyi kazanarak dokuz puana çıkarak arkasındaki rakipleriyle farkını olabildiğince azaltmak isteyecektir. Oranlara baktığımız zaman beş yirmi Benfica galibiyeti, dört on beraberlik, bir otuz Bayern Münih galibiyetine oran açılmış. Şöyle iki takım arasında oynanan mücadelelere baktığımız zaman en son iki bin on sekiz yılında karşı karşıya gelmiş iki takım. Bunların ilkini deplasmanda iki sıfır Bayern Münih, daha sonra evinde beş birlik skorla Bayern Münih kazanmış. Benfica'ya baktığımız zaman form durumunda son beş mücadelede dört galibiyet, bir mağlubiyeti var. Güzel bir form var. Aynı şekilde Bayern Münih'in de dört galibiyet, bir de mağlubiyeti var. O mağlubiyetler de aynı son maçtan önceki maçlarda oynamışlar. Bayern Münih'e baktığımız zaman beş, bir, beş, üç, yedi. Yani beş mücadelede arkadaşlar şöyle kaç gol atmış? on beş şurada, bir burada, on altı, yirmi bir tane gol atmış beş mücadelede.
Bu mücadelede arkadaşlar benim tercihim, ben Benfica'nın hani iyi bir takım olduğunu düşünüyorum ama Portekiz Ligi'nde, ama Şampiyonlar Ligi'nde de iyi işler yapabilseler de Bayern Münih'in karşısında durabilecek seviyede olduklarını düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden benim bu maç için tercihim, ben Bayern Münih'in de en az iki gol atacağını düşünüyorum. Bu maç için benim tercihim maç sonucu iki ve bir buçuk üst şeklinde bir kırk iki orandan. Ana kombinimiz şu şekilde arkadaşlar. Barcelona Dinamo Kiev maç sonucu bir ve iki buçuk üst. Benfica Bayern Münih maç sonucu iki ve bir buçuk üst şeklinde. Şimdi bir de sizlere kuponumu kombin olarak göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle kombinimizi yapıyoruz. Girelim. Şampiyonlar Ligi diyoruz. Ee, Barcelona Dinamo Kiev maç sonucu bir ve iki buçuk üst. bir altmış sekiz gibi bir oranı var gol var da. Gelelim hemen ikinci mücadelemize. O da Bayern Münih mücadelesi. Benfica Bayern Münih maç sonucu iki ve bir buçuk üst. bir elli yedi oran. Toplam oranımız arkadaşlar iki altmış üç. Şöyle bahisimizi yapalım. Evet arkadaşlar, kombinimizi oynadık. Bize güvenen herkese teşekkürler. Beğendiyseniz videoya yorum ve like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.